Şöyle sistemi videosunu çektim fakat bir ufak bir şeyini göstermem lazım. Üyemiz çünkü ödeme aldı. Şöyle gördüğünüz gibi 10 adet Gods token. Çekerken Ethereum fee'lerinden birazcık şikayet etti. Şöyle gördüğünüz gibi birazcık sinirlendi falan Ethereum fee'leri yüzünden. Bu arkadaş nasıl böyle 10 adet Gods token kazandı? Daha da fazla kazanırsanız yani ileride çekim fee'lerini falan hesaplarsanız. Arkadaşlar hepinize merhaba. Bol kazançlı günler dilerim. Açıklamadaki Telegram kanalıma katılmayı unutmayın. Aylar önce tanıttığımız Fractal Wallet 4,5 dolar değerinde kendi tokeninden gönderdi. Satılabilir. XD borsasını tanıttık. Şöyle gördüğünüz gibi 3 dolar üyemize geldi. KuCoin NFT etkinliğinden şöyle üyelerimiz mail aldı kazandığına dair NFT'lerini claim yaptı. Her sisteme video çekemediğim için onun için Telegram kanalıma katılmayı unutmayın diyorum. Şöyle linki de şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar bugün Gods şöyle 40 cent olan değerinde olan Gods, şöyle 23 cent değerinde olan GOG token. İki farklı tokenden kazanacağız. Şöyle öner kazan iki adet etkinlik var. Birinci etkinlik arkadaşlar diyor ki 5 Ekim 18 IST. IST'e baktım. Türkiye saatiyle 10'a geliyor. 5 Ekim saat 10'a kadar her davet ettiğiniz üyeden bir GOG Shock, GOG jeton. Gördünüz mü? GOG jeton hangisi bu? 20 sent kazanırsınız diyor. Bu birinci etkinlik. İkinci etkinlik ise şu arkadaşlar. Arkadaşlarınız kayıt olur. 6 levele ulaşırsa şöyle gördüğünüz gibi Gods. Tamam mı? Bak, karıştırmayalım. GOG Gods. Tamam mı? 10 adet Gods kazanacak. Gods ne kadar? 40 sent. Şöyle değerine bakalım. 10 adedi şöyle 4 dolar. TR'ye de bakarız. Ekonomi işte biliyorsunuz. Mecburen değerine bakalım. Evet, Türk lirası değeriyle de 73 TL. Bu token şöyle gördüğünüz gibi marketine bakalım. Gods token, tamam mı? Tanesi 7 TL. Bybit, Bitmart, OKEx, Sushi, Huobi, Poloniex, yani gördüğünüz gibi yüzlerce borsada listeli. GOG token ise tanesi 4 TL. Her davet ettiğin üyeye bir adet verdiği için 4,5 TL. FTX, CoinList, SushiSwap, OKEx bu tür borsalarda listeli. Şimdi biz bundan nasıl kazanacağız abi? Açıklamada linkini bırakıyorum. Kayıt oluyorsunuz. Mail adresiniz, altınıza şifre. Buraya tekrar buraya yazdığınız şifreyi yazıyorsunuz. Buna tıklıyorsunuz. Next to Download. Android ve iOS'ta yok. Şu an için sadece bilgisayarda var. Bilgisayarda indireceğiz. Şöyle alt level yapalım. İki etkinlikten de faydalanın. Davet edersiniz, bir buradan kazanırsınız. Davet etmezsiniz. İkiniz de kazanmanız için 6 level olursunuz. 10 adet Gods token'i kazanırsınız. Şimdi kayıt olduğunuz Next Download'a tıkladığınız size bir mail onayı gelecek. Böyle. Confirm account diyorsunuz. Mailinizi onaylıyorsunuz. Ondan sonra oyun iniyor. Oyuna indikten sonra şöyle oyuna bir giriş yapalım.
Arkadaşlar, bilgisayarım o kadar kaliteli bir bilgisayar değil. Haberiniz olsun. 500 SSD var. 8 GB RAM var. 1 GB neydi? Ekran kartı bilmem neyi falan var. Yani pek anlamam bilgisayardan. Bir laptop o kadar kaliteli değil. Donma olabilir. Onun için kusura bakmayın. Oyunu indirdiğinizde şurada Update'ye tıklayın. Burada bir güncelleme olacak. Tamam mı? Güncelleme olduktan sonra şurada bak, gördünüz mü? Köşede Settings'e tıklıyoruz. Buraya cüzdanı bağlamamız lazım. Harici ödülü alamayız. Wallet'a tıklıyoruz arkadaşlar. Go to website'a tıklıyoruz. Ben hesabımda çıkmıştım. Şöyle hesabıma giriş yapayım. Evet arkadaşlar, şu lanet ben robot değilimi kaldıramıyorum. Şimdi cüzdan bağla dediğinde MetaMask ağından bir onay gelecek. Bağla diyeceksin. Sonra şurada Current Wallet Add diye bir şey çıkacak. Bak, ben şu an yapmama gerek yok. Aynı cüzdanı bağladım. Cüzdanı bağladıktan sonra arkadaşlar oyunda 6 level olacaksınız. Evet arkadaşlar, uyardığım gibi burada siz söyleyin şunu. Update'yi yapın. Levelimiz burada yazıyor. 6 level olmamız lazım. Play'e tıklayalım. Şöyle bir sesini de kısalım. Sesinde sıkıntı olmasın. Ses sıfırda. Oyunda da tekrar çıkıyor ama şöyle play'e tıklıyoruz. Daily Play to Earn. Şuna tıklayalım. Bir oyuna girelim. Play Now'a tıklıyoruz. Şurayı başlat diyor. Burada işte herhalde bana verdiği hediyelerden bir adet kart seçmemizi istiyor. Şunu seçelim. Evet, aşağıda select butonu çıktı. Şöyle play'e tıklıyorum tekrar. Şu an ses geliyor olması lazım oyundan. Şöyle oyunu indiriyor herhalde arkadaşlar. Şöyle bekleyelim, oyunu insin, bir açılsın, ondan sonra devam edelim. Evet, oyunu açtı. Şu an şarkıdan herhalde ses şey olmasın. Şöyle tıklıyoruz. Confirm'e tıklıyoruz. Şunun bir sesini kısayım. Arkadaşlar, şöyle savaşacağız herhalde. Şimdi mesela şu kartımı şu an seçemiyorum. Şöyle şu an senin zamanın diyor. Buna mı tıklayalım? Tıklayalım bakalım. Bir oynamaya çalışalım. Evet, şurada kartları seçmeye çalışıyorum ama nereye atacağımı pek bulamadım ama oyunu şöyle bir ha attı. Şöyle burada senin sıran geldi dediğinde şurada kartı şu ortaya bırakıyoruz. Karşıdakilerle savaşıyor. Şu rakibimizin canı, bu da bizim canımız olması lazım. Evet arkadaşlar, şöyle kartlar seçmemizi istiyor. Pek çözemedim ama ilk başta sıkıcı gelebilir. Bir arkadaşımız uyardı. Ondan sonra kolay gelir. Şöyle rakibimize şöyle kartı sürdüm. 3 tane kart sürdü fakat ben süremiyorum şu an. Şöyle deniyorum. Arkadaşlar, oyunu kapattım. Birazcık karışık. Siz oynaya oynaya çözersiniz. Şimdi arkadaşlar şöyle tıklıyoruz. Daily Play to Earn ana sayfa oyunda. Şöyle gördüğünüz gibi oyunları burada gösteriyor. Ne kadar level atlayacağınız. Oynadıkça level atlarsınız. Kurcalarsınız. Birazcık karışık bir sistem. Anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Burada bir karışıklık olmasın. 2 adet etkinliği var. 5 Ekim'de bitecek saat Türkiye saatiyle saat 10'da bitecek. Davet ettiğiniz her üyeye bir GOG jetonu. İkinci etkinlik ise 6 level olursanız 10 adet Gods 10 adet Gods 70 TL, 1 adet GOG 4 TL. Unutmayalım arkadaşlar. Oyunu anlatamadığım için kusura bakmayın. Birazcık karışık, siz çözersiniz. Bilgisayar oyunlarından pek anlamam. Dediğim gibi videonun arasında bilgisayarım o kadar kaliteli değil. Oynayın arkadaşlar. Ödülünüzü alın. Ondan sonra çekin. Duruma göre. Telegram kanalımda tanıtırım ödeme gelince. Bol arkadaşlar 10 adet Gods'ı kazandınız. 6 level oldunuz. Buraya aynı hesabınıza bağlanıyorsunuz. Ben açıklamada linkini bırakacağım. Claim linki diye. Link to Wallet'a tıklıyoruz. Bizi buraya atıyor. Buraya attıktan sonra şuraya tıklamamız gerekir. Cüzdanı bağlamamız gerekir. Burada bir hesap oluşturacak. Tamam mı? Burada da hesabı oluşturun. Ethereum ağında bağlayın cüzdanı. Şöyle Get Start'a tıklıyoruz. MetaMask'tan bir onay ekranı geliyor. Ethereum ağı gerekli. Evet, Ethereum ağında sonraki diyorum. Bağlan diyorum. İmza onayısı, imzaya onay veriyoruz arkadaşlar. Herhangi bir Ethereum fee'si ödemiyorum şu an ben. Ben 10 adet olmadım. Close. Tıklıyorum. Şöyle geriye geliyorum. Şöyle sayfayı bir yeniliyorum. Gördüğünüz gibi orası bağlandı. 6 level olursanız tamam mı? 10 adet Gods token'i böyle çekebilirsiniz. Şöyle gördüğünüz gibi Claim Gods token. Buradan claim yapacaksınız. Bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için